Evet. Taha temizlik araç farımıza uygulama yapıyor.
Yak- yakından çek abi. Bak böyle çizikler var.
Şöyle bakalım.
Daha önce zımpara yemiş, zımpara izleri var. Şimdi onları yok edip farımızı parlatacağız.
Evet. Başlıyoruz. Yalnız bu zımpara, zımpara işi herkesin işi değil. Herkesin yapabileceği bir iş de değil. Siz sakın denemeyin. Farlarınıza zarar verirsiniz arkadaşlar. İkinci aşamaya geçiyoruz arkadaşlar.
Evet, zımpara işlemimiz bittikten sonra kuru bir bezle alanımızı kuruttuk. İlacımızı ısıttıktan sonra buharımızı vermeye başlıyoruz.
Başlıyoruz.
Evet.
Gördüğünüz gibi matlaşmış bir far.
Yalnız içeride eğer fara herhangi bir yanma vesaire bir şey olursa içeridekine müdahale edemiyoruz.
Yanlış anlaşılmasın arkadaşlar. Benim farların içinde buhu var. Yani burayla bağlantılı değil. Benim farın içinde buhu var. O buhu da benden kaynaklı. Daha önce far tamir gördü. Tamamıyla Taha temizlik ürünleri bu şekilde farımızı harika bir konuma getiriyor.